AKINSOFT e-Ticaret programında çiçek sepeti kategori bazlı ürün gönderim işlemleri. Ürün gönderim işlemlerinizi gerçekleştirebilmeniz için öncelikle çiçek sepeti ayarlar kısmında genel fiyat ayarları ve diğer ayarlar bölümünde bulunan ayarlarınızın yapılmış olması gerekmektedir. Ayarlarınız tamamlandıktan sonra kategori eşleştirme butonuna tıklayarak sitenizde yer alan kategorilerinizle çiçek sepeti tarafında yer alan kategorilerin eşleştirmelerini yapmanız gerekmektedir. Örnek olarak giyim ayakkabı kategorisini çiçek sepetinde yer alan kategoriyle eşleştirelim. Eşleştirme butonuna tıkladığımızda sistem bize çiçek sepeti tarafında yer alan kategorileri getirecektir. Arama alanından kategorimize uygun kelimeyi girerek çiçek sepeti tarafında yer alan kategori listesini getirelim. Burada dikkat etmemiz gereken nokta eşleştireceğimiz kategori, kategori ağacının en sondaki kategori olması gerekmektedir. Yani örnek olarak klasik ayakkabı kategorisiyle eşleştireceksek bu kategorinin altında başka bir kategorinin olmaması gerekiyor. Eğer alt kategorisi varsa sanal pazar bu kategoride yer alan ürünleri sistemine eklemeyecek, hata mesajı dönecektir. Kategori eşleştirmelerimizi tamamladıktan sonra kategori özellikleri sekmesine gelerek eşleştirmiş olduğumuz kategorilere ait özellikleri girmemiz gerekmektedir. Özelliği eşleştirmek istediğimiz kategorimizi seçtikten sonra özellikler ekrana yansıyacaktır. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli noktalardan biri zorunlu özellikleri girmemiz gerekmektedir. Eğer zorunlu özelliklerden bir tanesini bile girmezsek sanal pazar ilgili kategoride yer alan hiçbir ürünü kabul etmeyecektir. Özellik eşleştirmelerde renk ve beden zorunlu ise biz zaten renk ve beden sekmelerinden eşleştirmelerimizi yapacağımız için bu alanları girmenize gerek yoktur. Fakat diğer zorunlu alanları girmeniz gerekmektedir. Kategori özelliklerinizi eşleştirdikten sonra eğer ürünleriniz varyantlı ürünlerse renk ve beden eşleştirmelerini yapmanız gerekmektedir. Çiçek sepeti entegrasyonunda markalar otomatik olarak gönderildiği için bu alanda herhangi bir işlem yapmanıza gerek yoktur. Renk sekmesine tıklayıp eşleştirmiş olduğumuz kategorilerden ilgili kategori seçtiğimizde içerisinde yer alan kategorideki ürünlere ait renk bilgileri ekrana gelecektir. Renklerin üzerine tıklayarak sanal pazarda yer alan renklerle eşleştirmelerimizi yaparak kayıt işlemini tamamlayabiliriz.
Renk eşleştirmelerinizi yaptıktan sonra beden sekmesinden ilgili kategoriyi seçtiğimizde kategoriye ait ürünlerde yer alan bedenler ekrana gelecektir. Bedenlerin üstüne tıklayarak sanal pazarda yer alan bedenlerle eşleştirmelerinizi yaparak kayıt işlemini tamamlayabilirsiniz. Bütün ayarlarınız tamamlandıktan sonra tüm ürünleri aktar butonuna tıklayarak toplu ürün gönderim işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz.